Arkadaşlar yeni sezondan herkese selam. YU ZHONG Prime kostümünü aldım. Sezon başı bir anda bir sürü kostüm aldım. Ben de anlamadım. Harith yılbaşı aldım. Bir şeyler kutusu gelmiş, ondan bir şeyler aldım. Verimli başladı sezon. <laughs> Bu da sezonun ilk maçı. YU ZHONG Prime kostümünü hep beraber deneyeceğiz bakalım. Gerçi siz izlemişsinizdir şimdiye kadar, Paranoid Maranoid çekmiştir de videosunu. Bir de benim elimden YU ZHONG izleyin. Angela yüklenirse tabii bu yıl. Videoya giriş yapmadan önce like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Siz bu videoyu izlerken ben TESFED finalinde oynuyor olabilirim. Belki final bitmiş olabilir.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani organizasyon hakkında çok bir fikrim yok. Birazcık dağınık bir organizasyon.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama siz bu videoyu izlediğiniz gün benim TESFED finalini oynamış ya da oynuyor olma ihtimalim çok yüksek.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doğdu.
Dikkat edin.
Şöyle bir hemen...
Aranızda gerçek bir ejder.
Tamam.
Oo, sen ne kadar hızlı geldin buraya. Nehir mi girdin acaba bakayım? Yo. Adam uçmuş ben konuşurken. Videoya giriş yapmadan önce like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Bu arada full zırh delme, bu eleman sıkıntı yaratabilir bana. Q'mu atacağım. Hızlıca iterim burayı. Ben iki level olursam zaten bana bir daha bir şey yapamaz. Güzel.
Sonunda bana layık biri.
Bu skill'i neden açıyorum? Bu skill'i bu arada gank yemeyeceğinizi düşünüyorsanız açın. Normal şeylerde falan. Hmm, şu an açmamam lazımdı mesela. Şöyle birazcık dürteyim. Anne videodayım. İşim var. Azıcık.
Ejder kükremesi.
Neyse. Annemden de azar işittiğimize göre. Şeyi anlatıyordum ya. O skill'i neden açtım anlatıyordum da. O skill'i açmayın siz genelde. Diğer skill'i açın, kaçış mekaniğiniz olsun.
Yıldız benim için yanıp tutuşuyor.
Şu ormanı çalıya çekeceğim ormancım için.
Teşekkürler.
Agresif oynamak istemiyorum aslında Benedetta'ya. Çünkü hiç sevmem agresif oynayanları.
Rekabetin zevkini bilme.
İlk kan.
Gerek yok yani, kesemem zaten ben bu adamı. Eğer çok büyük hata yapmazsa o da beni kesemez zaten. Şimdi bir tur önden iterim ama.
Katledildi.
Sonra kaplumbağaya giderim.
Ejder
Mesela böyle hareketler yaparsalar kesin tabii ki.
burası zayıflar bir yer.
Katlettin.
Bunu yapmaması gerekiyor. Yapamaz yani.
Beklemedim.
Bizimki kaplumbağayı alana kadar Martis gelir mi oradan?
Benim olacak.
Ben direkt şöyle ultiyle gideyim Martis'in üstüne doğru. Okey, Martis geriye kaçtı zaten beni gördüğü gibi.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şurada bir zırh botu alayım. Gel gel Benedetta.
İhtiyacım olan bir parça.
Agresif yapsana bir bana.
Şampiyon karşısında zerre şansın yok.
Yalnız kostüm iyiymiş, öldüm, Allah rahmet eylesin.
Ejder kulları.
Yo, ölmedim. Martis dön ormanını kes, beni deli etme ya. Şu minyonu almak istiyorum. Allah aşkına hızlı kes onu. Vur bir tane ki o. Oh sağ olasın canım.
Düşman katledildi.
Burada Benedetta'nın yaptığı hata, minyonun canı o kadar azken bırakın bir tane daha vursun, ölsün minyon, öyle itin.
Teşekkürler.
Ben minyon kaçıracaktım. Eğer öyle yapsaydı. Ama çok büyük hata yaptı.
Saldır!
Ejder kükremesi.
Şimdi ben böyle pasifimi tutacağım.
Yıldız gücünü
Yalnız pasifleri belli mi olmuyor, bana mı öyle geliyor? Bir tane mi dolmuş orada?
ejder
Şeyini çok anlayamadım. Pasiflerini. W olmadığı için ölecek burada. Güzel, benim skillim öldü hem de.
benim icabımdan haberdar.
Şimdi Yu Zhong'la yapabileceğiniz bir şey, yine ormancı yakın değilse şunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Sonunda bana layık
Mesela elinize böyle... Dur. Benedetta gelsin öyle göstereyim hatta.
Saldır!
Şöyle elinize iki tane pasif alırsınız. Benedetta neredesin? Hop gelir.
senin kaderin
Böyle vurursun, anladın mı? Bak ne güzel pasif çekiyorum. Ama bu atılma skillinizi harcadığınız için yediğiniz bir gankten kurtulma ihtimaliniz yok gibi bir şey.
yeni bir
Onu ormancının sizin tarafınıza yakın olmadığını düşünüyorsanız yapabilirsiniz sadece. Şöyle bir şundan alacağım. Bakın şöyle.
ejder darbesi.
Hop bir tane daha vurdum. Pasifimi çalıştırdım. Gördünüz mü? Hatta şimdi dive bile atarım. W'sunu attığı anda dive yer. Aynen attı. Hop çok güzel kestim. Ama kostümü alışamadım. Ben bu kostümü bir süre oynamam muhtemelen. Beni kesemez bu arada. Şu an yaptığı büyük hata. Aa kesermiş lan. Bu ne?
Ejder yeni yükselecek.
Ananı. Pardon, bu kadar düşünmedim hasarını. Gerçi Atlantis başlamış. Şaka mısın gerçekten? Ama mantıklı item yani. Alice var karşısında. Martis'i tebrik ediyorum. Ben can çalarım ölmem diye düşündüm de. Çok da önemli değil ya.
Kararlılığını sarsam.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Benedetta yine ölecek. O Benedetta'nın oyunu bitti zaten de. Şöyle ikinci balta yenilenmişti. Bir ikinci balta çıkalım. Alice'i de kesecek lan adam. Manyağa bak.
Ejder darbesi.
Yetişmesem kesiyordu galiba. Şöyle şu minyonları temizleyeyim şuradan.
M şampiyonasında hiçbir şey imkansız değil.
Foşur foşur kesiyoruz minyonları.
Yıldız gücünü hisset.
Güzel hasalladım. Bu taşlaştır neyin taşlaştırıydı pek anlamasam da. Alice o taraftan kapattı, kesti.
Şampiyon karşısında zerre şansın yok. Ya!
Bir de e, neden Y Z'ye şu amblemi giriyoruz onu söyleyeyim.
Yıldız gücünü hisset.
Yani mekanikliğinin verdiği şeyin yanında Q'nun kenarları vurduğunda daha çok vuruyor ya. Adama bir temel saldırı atıp Q attığınız zaman daha rahat dışarıya çıkıp o anlık hareket hızıyla köşesini denk getirebiliyorsunuz. O yüzden girilme sebeplerinden bir tanesi de o. Yani mesela şöyle gördünüz mü? Köşesi denk geldi ama W'suyla dodge'ladığı için göremediniz tabi hasarı.
Şampiyon karşısında zerre şansın yok.
Mid'i ultiyle kapatır kestiririm aslında.
İçimdeki iblisle barışmam, kozmik ejderin doğuşu.
Gerçi tutmayacaklar bile. Vur vur kuleye vur. Şunu da kesim. <laughs> Güzeldi.
Asla layık olamayacaksın.
Bir tur daha girerse keseriz gibi onu. Çok güzel bir skor daha.
Kaybettin, seni bir daha buralarda gör.
Çok yaralandı. Buraya kadar hala izlediyseniz abone olursanız sevinirim ya. Abone çok yavaş artıyor. Gerçi bu aralar videolarım da izlenmiyor. O yüzden mutsuzum. Atasım gelmiyor yani.
Kendi sınırlarını aşamayan biri, dağları aşsa bile kazanç elde edemez.
Nerede hata yaptık anlamadım ki. Pasifleri gerçekten gözükmüyor ama ben kostümü çok beğenmedim. Normal Prime'ı beğenmiştim de. Neyse bir şey kostümü gelse alacağım zaten. Kolektörü etkinliği gelse alacağım da gelmiyor ki bir türlü.
M L şampiyonasında hiçbir şey imkansız. Ejder pulları.
Şöyle kuleye vuralım bir tane.
Sonunda bana layık.
Bu Benedetta suikastçı amblemi peki? Savaşçı. Bu, bu komboyu ben de yapıyorum bu arada. Şu usta suikastçı hariç ama.
Evrenin en dip köşeleri bile benim ihtişamımdan haberdar.
Benim amblemimden girmiş. Bir anda döner Angela'yı taşlarım ha.
İçimdeki iblisle barışmam, kozmik ejderin doğuşu.
Bu ne yapıyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Ejder
Kesememe ihtimalim var bunu. Oo, kanka. Estes can basıyor bana lütfen artık. Birazcık az vurur musun?
senin kaderin benim elimde.
<laughs> Adam Estes mestes dinlemiyor. Gerçi kule altından öyle Apache gibi geçersem tabii zor keserim de. Ben de Ayaz alacağım lan. Sen öyle Angela ile gelip beni kesersen.
Kule yıktı.
Oh, çatır çutur yedik kulelerden hasar valla.
Burası zayıflara göre bir yer.
Şeyler güzel. Duruşu falan, şu pelerini bayağı iyi. Q'su falan iyi de. Pasif çok şeffaf değil mi sizce de ya? Ben mi körüm yoksa? Ben hiç sevmem böyle normal, yani göremediğim kostümleri. Ben o yüzden Arlott'un Star kostümünü de aldım ama kullanmıyorum. Hiçbir şekilde yani.
Şampiyon karşısında zerre şans.
Bir zamanlar da Glue'nun dondurma canavarını kullanmazdım mesela hiç. Ona birazcık gözüm alıştı, artık kullanıyorum.
Ejder pulları.
Takımın lordu katletti.
Burası zayıflara göre bir yer.
Güzel bir taş yaşları atarsam taşıyabilirim diyeceğim de Hanabi'yi falan taşlaştırmak da zor gerçi.
Ejder pulları. Senin kaderin benim elimde.
Şöyle azıcık orman keseceğim ya. Bir on saniye ileriye sarabilirsiniz burayı.
Sonunda bana layık.
on saniye bir şey olmaz. Ben size temenni veriyorum.
Yıldız benim için yanıp tutuşuyor.
Bir on saniye daha sarın siz Lord gelene kadar. Ultimi harcamayacağım bu kule için. Zaten patlayacak şimdi burası sanırım. Gerçi az önce patlatmışlar mı? Oraya girmek mantıklı değil bence. Yine kestiler de onu. Ben şimdi Lord'da bir ulti açar. Açtırırım kuleleri. Daha doğrusu oyunu bitirtirim. Vurun kuleye bitsin. Lord da vuruyor. Aynen. Ultimi bu yüzden sakladım ya. Risk almak istemedim. Maç hızlıca bitsin diye Lord'la girsek zaten biteceği çok belliydi. Güzel, yedi bir üç oynamışım. sıfır sekiz bir Benedetta da maşallah. Feed'i koymuş. yüzde yirmi dört, yüzde yirmi dört. Simetrik yüzde yirmi dördün iki katı. yüzde kırk sekiz takım savaşı katılımı. Altın oran seven arkadaşlar, oran orantı seven arkadaşlar like atabilir, abone olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.